Evet arkadaşlar, brownie'miz dumanın üstünde. Şimdi çıktı fırından. Merhaba arkadaşlar. Bugün malzemelerden anlaşılacağı üzere harika bir beyaz çikolatalı brownie yapıyoruz. Tereyağımız erirken yüz gram biz şöyle şeker ve yumurtamızı çırpmaya bırakacağız. Erirken biz yumurta ve şekerimizi beyazlaşana kadar çırpıyoruz. yüz gram tereyağımızı bir küçük bir kapta erittik. İçine şöyle iki paket altmış altmış yüz yirmi gram ben şu bitter çikolatayı kullandım. Bundan kapattıktan sonra altını çikolatalarımı ekledim ve erimeye bırakıyorum. O sıra şekerlerin beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, beyazlaşan yumurtamıza şekerli karışıma erittiğimiz kakaolu çikolatamızı da, bitter çikolatamızı da ekliyoruz ve tekrar çırpacağız. bir iki dakika. Şöyle. Tekrar çırpıyoruz. Eritilmiş tereyağında karıştırdığımız çikolatalı sosumuzdan da üzerine daha sonra bir su bardağı un ve iki yüz elli gram paket bir kakao ekledik. Şimdi hepsini harmanlıyoruz tekrar. Evet arkadaşlar, hazırladığımız karışım şu kıvamda. Şimdi bunu şöyle en küçük borcamımıza alıyoruz ve böyle pişmeye bırakacağız. Ee, yüz altmış beş derecede yirmi dakika öneriliyor. Fırınımıza göre kontrollü bir şekilde pişirmeye başlayacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, döktükten sonra şöyle üzerine beyaz çikolata kullanacağım. Bu çikolatalarımızı dilediğiniz gibi üzerine yerleştirebilirsiniz. Bu arada üzerine frambuaz, oreo ne dilerseniz süslemesi size kalmış. Her tarafımız çikolata. Evet, şöyle iki paket çikolatayla süsledikten sonra evde benim, e, dondurulmuş çileklerimi biliyorsunuz. Frambuaz yerine şöyle aralara çilekler serpiştiriyorum. Şu şekilde. Ve fırına yüz altmış derecede yirmi dakikalığına brownie'mizi şöyle bol meyveli ve çikolatalı gönderiyoruz. Sonucuna bakalım. Evet arkadaşlar, brownie'miz dumanın üstünde. Şimdi çıktı fırından. Ee, yüz altmış beş yüz seksen derece arasında fırınıma göre. Ne yaptım? yirmi dakikada yaklaşık pişirdim. yirmi yirmi iki dakikada bu şekilde oldu. Servise hazır hale soğuması için bırakıyoruz.